İşaret fonksiyonunun integrali örnek soru 2. Bu videomuzda işaret fonksiyonunun integrali konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Eksi 2'den 4'e signum x kare eksi 1 dx integralinin sonucunu bulunuz. Bir işaret fonksiyonunun integralini alırken öncelikle işaret fonksiyonunun içindeki x'li kısmın 0 yapan x değerlerini bulmalıyız. Buradaki x kare eksi 1'i 0 yapan bir x eşittir 1 vardır. Bir de x eşittir eksi 1 vardır. Bunlardan aralığın içine düşenleri için aralığı parçalamamız gerekir. Eksi 1 aralığın içinde mi? Eksi 2'den 4'e kadar aralığın içindedir, evet. 1 aralığın içinde mi? Evet. Demek ki bu integrali önce eksi 2'den eksi 1'e kadar dx artı sonra eksi 1'den 1'e kadar dx artı en sonda 1'den 4'e kadar olacak şekilde 3 parçaya ayıracağız. Şimdi düşüneceğimiz şey şu olacak. Bu aralığın içinden herhangi bir x değeri alıp koyduğumuzda signumun sonucu içerisindeki kısmın sonucu negatif mi olur, pozitif mi? Eğer ki pozitifse buraya 1 yazacağız. Negatifse signum fonksiyonu eksi 1 üretir. Eksi 2 ile eksi 1 arasından mesela eksi 1,5 vardır. Eksi 1,5'un karesi 2,25'tir. Çıkartırsak pozitif eder. Demek ki burası 1. Eksi 1 ile 1 arasından mesela ne var aralıkta? 0. 0'ı getirip koyarsam buraya signumun içerisi eksi ediyor. Sonuç eksi 1 eder. 1 ile 4 arasından bir sayı 3. Getirip koyarsam 3'ün karesi 9, 1 çıkartırsam 8 eder. İçerisi pozitif olduğu için sonuç 1. Signum fonksiyonu içerisi pozitifse 1, negatifse eksi 1, 0 ise 0 sonucunu üretir. İntegralde içerisini 0 yapan kısımlar bizim çok derdimiz değil. İntegralin tek bir değerde sonuç üretmediğini biliyor olmalıyız. Alanla ilgileniyoruz çünkü. 1'in integrali x, bunda eksi 1 ve eksi 2 koyacağız. Eksi 1'in integrali eksi x, 1 ve eksi 1 koyacağız. 1'in integrali x, 4 ve 1 koyacağız. Eksi 1 koyduk. Eksi eksi 2 artı 1 koyduk eksi 1, eksi eksi 1 koyduk artı 1. 4 koyduk eksi 1 koyduk eksi 1. Burası artı 1 eder. Burası eksi 2 eder. Burası da 3 eder. Buradan da integralin sonucunu 2 olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.